Merhaba arkadaşlar. Yeni diktiğim sardunyalarımı sulayacağım. Nasıl suladığımı sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar yazın çeşmede nasıl ılık su akıyor da çiçeklerimizi suluyoruz ve kışın maalesef e, çeşmemiz buz gibi. O suyu da alıp çiçeklerimizi direkt suladığımız gibi bu da çiçeklerimize e, zarar veriyor. Tabii ki toprağı buz gibi oluyor, çiçeklerde sararma oluyor ve gelişimi duruyor. Bütün çiçeklerin büyümesini engelliyor. Bunu e, yap, düzeltmemiz için arkadaşlar çeşmemizden aldığımız suyu bir gün dinletiyoruz ve ondan sonra e, içindeki mikroplar kırılıyor ve ılık oluyor. Olduktan sonra içerisine e, bir tane limon kabuğu alıp dilimleyip bir iki tane ben şimdi onu içerisinden alayım atarak e, bekletiyoruz bir tekrar bir iki saat kadar. Ondan sonra o suyu aldığımız zaman arkadaşlar e, hafif ılık çiçeklerimizin diplerine azıcık azıcık döküyoruz. Çok fazla değil, biliyorsunuz kışın çiçekler çok sulanmaz, çok suyu sevmez. Bu kadarcık yeterli. Yeni diktiğim sardunyalarımın diplerine dökelim arkadaşlar. Ilık suyumuzu çok fazla dökmüyoruz her zamandan için. Bu kadar yeterli. Bunları yeni diktim. Şöyle bakın, daha henüz başladı kendine gelmeye. Şimdi biraz havalar da soğudu. Bizim evlerimiz de sobalı zaten. Ee, koridorumun ucuna aldım onu, çamın dibine bakın. Yeşil ama çok güzel. Daha yeni yeni başladılar e, kendilerine gelmeye. Şimdi bu yaptığım e, bütün çiçeklerimizi arkadaşlar aynı şekilde sulayacağız. Hiçbir zaman çeşmeden alıp da sulamıyoruz kış günü. Yaz geldiği zaman fark etmez. Bakın dışarıdaki çiçeklerimi göstereyim size şöyle. Durun buranın ışığını da bir yakalım. Aynı şekilde yine e, sulayacağız. Bütün çiçeklerinizi aynı şekilde yapın arkadaşlar. Çok az suluyoruz her zamanki gibi. Sadece böyle tiplerine. Bu da benim çam çiçeğim, çok güzel. Bu kadar yeterli. Direkt buz gibi suyla aldım. Suladığın zaman bütün çiçeklerin böyle başlıyor sararmaya ve şey yapmaya. Toprağa hasta olup çiçeğin bozulmasına neden oluyor. Bu da benim çam çiçeğim. Açtı açtı. Çok büyüdü arkadaşlar. Bunu da kesmem lazım. Bir gün onu da e, keserken sizinle paylaşacağım. Bakın çam çiçeğim de çok büyüdü o kürlerden sonra. Evet. Yaptığım aynen de, e, dış, öteki sardunyalarım da var diğer tarafta. Hepsine aynı çeşmeden alarak suyu hiçbir zaman vermeyeceğiz arkadaşlar.
Hafif ılık suyumuzu vereceğiz. Ama sizin evleriniz kaliferli ise tabii ki kaliferli olan evlerde ama yine balkonda duruyor çiçekler. Yine aynı şekilde soğuk akıyor çeşmeler. Sizin sıcak akıyorsa onu bilmiyorum. Buz gibi çeşmeleriniz akıyorsa asla ve asla oradan aldığınız suyu çiçeklerinize dökmeyin. Sardunyalarınıza ve tüm çiçeklerinize dökmeyin. Bugünkü videomda sizlere e, çeşmeden alıp suyu da direkt e, sardunyalarımın dibine dökmüyorum. Onu sizlerle dedim bir paylaşayım. İçerisine bir limon kabuğu atarak bir iki fark etmez. Ona göre çiçeklerimizin dibine döküyoruz arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Şimdiden size diyeyim hoşça kalın, kalın sağlıcakla.